İlk kez böyle bir video yapıyorum. Bayağı bir heyecanlıyım. Bildiğiniz gibi geçen sene gizli basketbolcu kılığında insanlarla basketbol oynamıştım. Ama orada sadece kafama bir tane maske geçirmiştim yani. Bugün Noel Baba kılığına giriyoruz. Şu anda Alibeyköy Osmanlı Parkı'ndayız. Bu videoya buradan başlamak istedim. Çünkü önceki video tüm internette viral olmuştu. Instagram, TikTok her yerde 4-5 milyon izlendi. YouTube'da da uzun video hali 70 bin falan izlendi galiba. Bayağı iyi bir içerik olmuştu. Bugün de Noel Baba kostümü aldım. Bu sefer bu içeriğe bayağı bir yatırım yaptım. Bakın. Gittim gerçekten tamamen bir Noel Baba kostümü aldım arkadaşlar. O yüzden buna cidden çok iyi bir like sayısı bekliyorum ben bu videoya. Bayağı bir emek vereceğim çünkü. Şimdi bunu giyeceğiz. Şöyle bir tane şapkam var. İlk önce şapkamı giyeyim. Bakın. Daha da iyi anlayın diye. Bir de şeyim var. Sakalım var, sakalım. Zübeyir. Sakalım var oğlum.
Ne yapayım, benim de var.
Bak şimdi olaya bak.
Adem seni böyle tanımazlar ha.
Öyle mi?
Yok.
Beni tanımazlar mı? Artık tanımasınlar zaten. Beni böyle de tanıyorsanız.
Hiç tanımazlar.
Bu arada bazı kıskanç insanlar geçen videoma yorum atmış, o geçen seneki. Sanki tanınıyordu, gizleniyor. Oğlum bakın, beni var ya sadece şu gözlerimden, kaşlarımdan tanıyanlar oluyordu o videolarda. Ben oraları kestim. Hani inanmazsanız inanmayın. Zaten size bir şey kanıtlamama gerek yok o haterlara. Ama insanlar hani hangi basketbol sahasına giderse gideyim zaten direkt tanınıyorum. Böyle tanınacağımı sanmıyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Nasıl sanmıyorum. <laughs> Şaka yaptım oğlum, tanınırsın tabii ki.
Böyle tanırlar mı?
Lan.
Gerçi evet, böyle tanırlar ya.
Memati sahnesi geldi aklıma.
Ben YouTube'a 2017'de başladığımda bu içeriği yapmak istemiştim. O zamanlar Tıp Profesör'de görmüştüm. Ve o zamanlar staj yapıyordum, tamam mı? Gittim bir tane yılbaşı şapkası sipariş ettim. Şu ya, bundan sipariş ettim ve bunu böyle belediye binasında takıp story atmıştım Instagram'a 2017'de. Gitmiş memurlar beni şikayet etmiş. İşte Noel Baba dolaşıyor içeride. Lan ne alaka? Yalnız Noel Baba GT kat giyiyor. O da ayrı bir ayrıntı.
MK'yi çok izliyorum.
Yok, MKD, MKD.
Dans hareketleri de şık.
Oh. Oh. Noel Baba'dan dilek olarak bana yapacağım hareketi söyle.
Smaç atabilir misin?
Hayır. Oh. Abi envan. Noel Baba şut da iyi. Oh. Oh. Ho ho ho. Bakalım gençler nasıl basketbol oynuyor. Onlar için güzel hediyelerim de var bugün. Ho ho ho.
Kolay gelsin. Noel Baba'nın elleri ısınması lazım. Ne zamandır oynuyorsun? Birkaç aydır. Ben de başlayalı 2,5 hafta oldu. Şut atsana bir. Senin şut stilin bir farklı benimkine göre. Senin bir yumuşak gidiyor.
Olabilir.
Bilekle mi alakalı?
Bilekle alakalı.
Selamünaleyküm. Neyi yanlış yaptın burada?
İleri doğru atıyorsun.
İleriye.
Evet.
Nasıl atacağım? Biraz daha.
Biraz daha yukarı. Fazla gidiyor.
Olur tabii. İlk kez basket attım. Yani ilk kez şöyle buradan uzaktan atabildim yani. Yakından atıyordum arada da. Maç yapalım mı? 2,5 hafta değil miyim? Birebir oynamak ister misin? Noel Baba'yla. Kazanırsan hediyemiz de var. Kaybetsen de var. Ufak bir hediye.
Olur.
Tamam. İsmin ne?
Enes benim.
Enes, 7'de biten yapacağız. Tamam. Yeni yıldan dileğin nedir?
Güzel geçsin yeter.
Güzel geçsin yeter. Ay ben de o kafadayım. Hayırlısı olsun. Çek bol. Baskete yeni başladım ama YouTube kanalı açtım bir tane. Öyle Noel Baba olarak basket oynayacağım. Kanalımı gördün mü?
Sesin çok tanıdık.
Kanalda 2 hafta önce açıldı. Para kazanması da açık değil. Tek atıyorum. Ey. Aa, Noel Baba turnike kaçırıyor ya. Çok yukarı at dedin. Bu sefer de potanın üstüne gitti. Oh. Bravo. Bravo. 7'de biter. Bu arada kazanırsan bir hediyem var sana. Aynen. Hediye verirsem izlerler diye düşündüm.
Mantıklı bir düşünce.
Çalım mıydı bu? Çalım. Çalım.
İsmi var da tam öyle olmadı gibi. Sen biraz bırak.
2,5 hafta oldu ya.
7 yıl gibi.
<laughs> Yok be. Daha bir yere gitmedi. Oh. Oh. 1-0.
<laughs> Ayva yedik.
Abo. İlk kez böyle bir hareket yaptım ha.
Helal hoş olsun zannediyorum.
Hoppa. Oh. Oh. Bu hareketi geçen hafta öğrendim. Harbi diyorum. Bir tane TikTok gördüm, oradan öğrendim. Oh. Ben ısınamadım daha.
Verdiğin gibi
Yer kayıyor bayağı.
bayağı kayıyor evet.
Oh. Hop 2. Ödülü kaçırma. 7'de biten.
Elimden geleni yapacağım da çok zor gibi. Bu handle'ları tutmak.
Oh. Ben tam buradayım. Boş şut. Oh.
Oh.
Ho ho ho.
Eline koluna sağlık.
Ho ho ho. Ho. Yeni yıldan dileğin nedir?
Ne yıldan dileğim sporumu disiplinli şekilde devam ettirebilmek ve mümkün olduğunca notlarımı yüksek tutabilmek.
Süper. Harika. Benim notlarım çok düşük.
Sen de toparlarsın, Noel babasın. Kendine de bir ufak.
Noel babalara bence kıyak yapmaları lazım. İnsanlara hediye dağıtıyorum.
Tabii.
Noel babaların bazı dilekleri gerçek oluyormuş. Bu şut girsin. Bunu kim söylediyse yalan. Yaşlandım.
Kaç yaşındasın abi bu arada?
32.
32 değildir ya.
32 ya.
Var değil mi? Sesin çok genç. Görünüşün de çok genç.
Noel Baba nasıl genç gözüküyor?
Noel Baba değil yani.
Okey. Okey. Oh. Sen 3 müsün? Ha okey, say say. Şut atana kadar yakın savunmuyorum. Şut atman lazım. Noel Baba'nın saygısını kazan. Good D.
Sevdiğim bir söz vardır. Noel Baba bacadan girermiş, Speedy bacak arasından. Elini vermen lazım. Yemiyorsun onları. Güzel. Ho ho. Evet, şimdi Noel Baba'nın ilk bölümünü çektik. Arada arkadaşlar bana Intersport'tan güzel bir paket geldi. Bu videonun sponsoru Intersport. Şimdi burada bana yolladıkları ürünleri inceleyeceğim. Bu arada Intersport'la sadece bir videoluk değil, kalıcı bir şekilde işbirliği de yapabiliriz. Intersport'ta çok güzel basketbol kıyafetleri, şortları, ayakkabıları bulunuyor. Açıklama kısmına linklerini bırakacağım, mutlaka göz atın Intersport'a. Şöyle bir paket geldi. Büyük ihtimalle ayakkabı gibi duruyor. Bir de üzerinde bir not var. Her adımının kararlılık ve motivasyon dolu olduğunu biliyoruz. Bundan ilham alarak senin için özel bir paket hazırladık. Spor enerjini bizimle paylaştığın için teşekkür ederiz. Çok güzel bir not. Ayakkabı. Evet. Adidas. Vay, videonun geri kalanına Don Issue ayakkabılarıyla devam ediyorum. Arkadaşlar rengi çok farklı. Hiç bu renkte bir ayakkabı giymedim hayatımda ve çok güzel duruyor. Ayakkabılar harika duruyor. Renkleri gerçekten ateş ediyor arkadaşlar. Intersport'a mutlaka bakın. Açıklama kısmında linki var. Çok güzel basketbol ayakkabıları var. Çok teşekkür ediyorum. Intersport'a mutlaka bakın. Videonun geri kalanında bunları giyeceğim. Oğlum bayağı iyi. 51 biter. Hazır mısın? Noel Baba savunmasına. Noel Baba savunması. Ho ho ho. Ho. Hey hey hey. Ho ho ho. Haydi bakalım. İşte ama risk ediyorsun çok uzakta savunup.
Alıştım. Senin kötü olduğunu söyledim ya.
Oh, faul var. Evet. Oh. Hey. Onu atman lazım. 3-3. Oh. Oh. Noel Baba kafaya darbe aldı. Girdi. Shoot. Steps. Noel Baba steps çaldı. Gelme gelme.
Savunacağım mı?
Handle'larına iltifat bile etmiyorum, zaten üstünü görmedim.
<laughs> Ben üstünü gördüm. Benim üstümdeydi. Allah. 5. 6 bravo. Son sayın. Uy.
Dans hareketleri de şık.
Şimdi Noel Baba gitti, Speedy geldi.
Hoş geldin.
Noel Baba şut da iyi. Oh. Oh.
Ankle falan kaldım.
Uy. 6-5. 6-6. 8'e uzatalım. Noel Baba'dan dilek olarak bana yapacağım hareketi söyle.
Smaç basabilir misin?
Hayır.
Bilmiyorum.
Okey. <laughs> Eyvallah, sağ ol. <laughs> Yerler kaydığı için durulmuyor tam ya. 7. Oh. Yani de faul var. <laughs> Abi envan. Oh. Çantamda sana bir numara daha var.
Oh, çok, çok garip bir top çalma yaptın ha. Hiç beklemiyordum. Birol mu beni alacak? Bir de Birol alsana diyor. Kim dedi onu? Aa! Allah Allah Birol. Birol bayağı aldı bak. Birol bayağı aldı.
MK'yi çok izliyorum, onu tutmak istiyorum.
Ya MKD, MKD. Hu hu hu. Oh. 9'a uzadı. Oğlum videolardaki gibi mi sandın her şeyi? Oh! And one'lı. Onu satayım. <laughs> Aa! Aynen. Ya! Çok iyi hareket ama. Yeah! <laughs> Yeah! <laughs> Çok mesafe. Kanka artık savun amına koyayım.
Geldi mi?
<laughs> Bu iyi de amına koyayım. Noel Baba'yı posta zorluyorlar.
Oh, hadi anla. Noel Baba temas da olabiliyor. Gelme gelme. <laughs> Böyle bir şey yok normalde de gelme ama. <laughs> Gel. Abi. 8 8. 10. Evet. Benim adım Cafer. Aynen oyum ben. Ben oyum. Ben oyum. Evet. Oha Emre. Aşağı geri dön bakayım. Hop. Ya. Hop. No. Yes. Noel Baba çantamı alıyorum. Fellas'tan. Sponsorumuz Fellas'tan çikolata kazandın. Afiyetle. Güzel video. Bu videoyu yayınlamamda bir sakınca var mı? Tamam, teşekkür ederim. Gel gel gel, come come.
Eline sağlık. Oo. Ya onun çantasından evet.
Fellas çikolata kazandın.
Gayet iyi. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Tanıyor musun?
Tanıyorum.
İzliyorsun. İyi var. Şey, peki böyle şeye tanıdın mı?
Öyle tanıdım zaten de.
Ha. Okey. Teşekkür ederim. İyi oynadın bayağı. Bayağı iyi oynadın. Çok teşekkür ederim Noel Baba'yla oynadığın için. Yeni yılda sana sağlıklı, mutluluklu, huzurlu, iyi bir ekonomiyle ve iyi bir ders hayatıyla bağlanmış, sonucunda iyi bir iş hayatı dilerim.
Umarım, umarım senin için de aynı.
Tamam. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Önerebileceğim bir basketbol ayakkabısı var mı? Ne onlar?
Bunlar GT Cut Akademi. Hem ucuz hem güzel. Yani dışarıda falan da giyebilirsin.
Ne kadar?
3000 lira falan en fazla. Bunu YouTube'da yayınlasam senin için sıkıntı var mı? Tamam, izni alalım da ona göre.
Yok, istediğin gibi.
Tamam. Geçti mi bacak arasında?